Bugün Minecraft oynuyoruz. Şöyle arkadaşlar taş kazdık 16 tane. Şöyle crafting table'dan arkadaşlar taş eşyalarımızı yapalım. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Onları da alalım. Arkadaşlar şöyle. Hemen arkadaşlar demir arıyoruz ya da bakır da olur. Kömür de olur. Kömür lazım arkadaşlar. Hemen
Öğretmen olmasa bayıldı. Şey demedim. Sonra gereken bir tane oldu öğretmen sınıfı bana barıştı. Öğretmen sınıf dedim anneciğim dedim. Ha, evet anne. Neden dedim? Gerçekten dedim. Sıra arkadaşımla Mine'yle konuşmuştuk anne dedi. Ben konuşmadım ama anneciğim dedim. Hani sınıfın düzenini bozdum dedim. Tamam anne dedim. Mesela o oldu. Yani çocuklar için o kadar şey mi bu?
Tabii.
Çünkü Normalde öyle bir şey değil ya.
Konuştu.
Öyle bir çocuk değil. Arkadaşları da yani Mustafa'nın uyarı almışsa onlara bir zevk vermiş.
Yani bak bu da hata yaptı.
Falan.
Arkadaşlar 14 demir aldım. Ay 14 bakır aldım. Ay arkadaşlar 14 kömür aldım. Dilim sıyırdı. Arkadaşlar su bulduk. Arkadaşlar keşke lavımız da olsaydı ya. Obsidyen alabilirdik. Tabi elmas almadığımız için obsidyen de alamazdık arkadaşlar. Ama gelişip alabiliriz. Ben gelişmeye gidiyorum. Arkadaşlar hemen gelişip geldim. Şöyle arkadaşlar hemen obsidyen yapalım. Arkadaşlar bir tane obsidyen yapabildik. Şöyle katılım arkadaşlar. Arkadaşlar boş kovamız var. Lav bulmamız gerek.
Nasıl yani? Sürekli dedi sen geç kalıyorsun. Sürekli dedi siz geç kalıyorsunuz dedi. İki tane kız çocuğu bile. Ya kız çocuğu ya.
Ne kadar
Evet.
Arkadaşlar lav bulmaya çalışıyoruz.
Ben dedim ki çocuklara bağırmıyorsun. Anne babaya bağırıyorsun. Şunu götüreyim sormadan geliyorum. Anlaştınız mı abine?
Yo, anlaşmadık. Arkadaşlar hemen buldum. Arkadaşlar hemen av buldum geldim. Arkadaşlar şöyle bu suya
Çocuğun
Arkadaşlar ben hemen biraz daha lav bulup geliyorum. Lav ve su buluyorum arkadaşlar. İkisinden de iki tane şelale yapıp arkadaşlar şey yapacağım.
Ya o sınav çocuk sorumluluğu ve ben bunu bile bile sana ya oğlum hastasın gitme demenin hiç değil yani. Sonuçta ben seni nasıl yetiştirirsem
Arkadaşlar hemen çok iyi bir şey yapıp geliyorum.
bunu öğreneceksin yani. Ben öyle kafama göre işte söyleyeyim, göstermeyeyim işte.
Bayağı bir obsidyen topladım. Arkadaşlar az önce yaratıcıya yanlışlıkla girdim. Yani madenden çıkamadım arkadaşlar, ondan dolayı. 36 tane obsidyen topladım.
Alacaklar, sonra gidecekler.
Şimdi arkadaşlar bizim çakmak taşımız arkadaşlar hemen çakmak taşı bulacağım arkadaşlar, çakmak taşı bulacağım. Hemen bu. Arkadaşlar geldim.
Ben de mesela
Geldim. Hemen arkadaşlar şöyle portalımızı oluşturalım. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle birleştirdik arkadaşlar. Şöyle, evet arkadaşlar portalı oluşturduk. Arkadaşlar çok hızlı geliştim. 5 dakikada Nether'a gittim arkadaşlar. Hani 5 dakika derken arkadaşlar bayağı bir geliştim. O yüzden 1-2 saat falan olabilir. Allah. Arkadaşlar 1,5 kalbim kaldı. Lava atlayabilir miyim acaba? Altın elmam yok ama hemen diyorum. Dünyaya gidip alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane yedim ben altın elmadan. Lavda yüzdüm. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bunlar ne diye adını unuttum. Ama arkadaşlar ben şunu bulmaya çalışıyorum ya. Nerede bu? Arkadaşlar şeyi bulmalıyım. Arkadaşlar dilimin ucunda adı. Unuttum. İşte bulmalıyım onu.
8'den 3'te tabii altına alıyorum.
Kedide bile biliyor. Biraz arkadaşlarım.
Arkadaşlar, dünyada yağmur yağmıyor. Nether'da da lav yağmıyor. Arkadaşlar, şöyle mavi ormandayız ama arkadaşlar hala Enderman yok.
Şimdi tatillerde 12'den 1'den önce yatmıyor.
Arkadaşlar, mavi ormanda nasıl Enderman olamaz ya? Kırmızı ormanda mı oluyordu arkadaşlar? Mavi ormanda Enderman yok. Aha, şunu yok edeyim. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz. Arkadaşlar, videomuz bitti. Bay bay.